Yeni bir günden, yeni bir videodan herkese selam olsun. Hepiniz evimize, kanalımıza, hayatımıza hoş geldiniz arkadaşlarım. Şöyle kırmızı lahana turşumu yaptıktan sonra kendime bir kahvaltı hazırlamak istedim. Hemen soğanımı soydum, çayımı demledim arkadaşlarım. Şöyle güzel bir domates kavurması mı dersiniz, menemen mi dersiniz? Artık bilmiyorum. <laughs> Değişiyor ismi. Soğan girince domates kavurması oluyor, girmeyince menemen oluyor falan diyorlar. Bana fark etmiyor. Önemli olan lezzeti, isminden daha çok. Domates kavuracağım. Üstüne de yumurta kıracağım. Şöyle güzel, lezzetli bir kahvaltılık hazırlamak istiyorum kendime. Karnım acıkmaya başladı arkadaşlarım. Güne başladık çok şükür. Sağlıkla, bereketle, huzurla devam edelim inşallah. Konservemi de getirdim. Şöyle biberli olandan getirdim arkadaşlar. Sonrasında şurada dursun. Birazcık tuz serpeyim.
Soğanlar daha çabuk kavrulsun. Ben de hemen domatesimi ekleyebileyim arkadaşlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey gönlünüze göre oluyordur. Soğanlarım dışarıya dışarıya kaçıp duruyor. Rabbim her şeyi kalbinize, gönlünüze göre versin. Kimseyi hastalıkla imtihan etmesin. Sıkıntıya sokmasın inşallah. Hastalığı olanlara da Rabbim şifalar nasip eylesin. En şifasından, en tezinden inşallah. Şunu bir kavuralım. Arkadaşlarım, karnımı doyurayım. Sonrasında günümüze devam edelim. Şöyle kahvaltılık malzemelerimi çıkardım arkadaşlar. Tepsisiyle beraber getirdim öylece. Menemenimi de koydum böyle. Hemen çayımı da dolduracağım. Fincanımı çıkardım. Çayımı da şöyle aldıysam arkadaşlarım hemen karnımı doyurmaya başlayabilirim. Allah bereket versin. Allah'ım olmayanlara da versin, nasip eylesin. Kimseyi açlıkla yoklukla sınamasın inşallah. Kahvaltı sonrası kahveler yapılsın ve köşeye geçilsin arkadaşlar. Hemen şöyle geçelim. Kahvemizi içelim. Dökmeden geldim çok şükür. Bu sefer gerçekten hiç dökmedim. Gösterebilirim.
Bakın. <laughs> Dökülmedi, dökülmedi, şükürler olsun. Ay aktı ya kenarından. Şimdi mi döktüm? <laughs> Vallahi aktı kenarından şimdi. Olsun bakalım. Dışarıda o kadar güzel bir hava var ki arkadaşlarım. Camlarda böyle tabii ki silinince daha da şöyle gökyüzü falan böyle daha parlak parlak canlı canlı görünüyor arkadaşlarım. Temizlik gibisi yok. Gerçekten temizlik gibisi yok. Biraz daha yüz yüze gelelim, yüz yüze konuşalım arkadaşlarım. Kahve keyfimi bile yaptım ben. Vallahi güne turşuyla başladım. Şöyle kahvemi içtim. Soğutmak istemedim vallahi arkadaşlar. Şöyle soğuyunca kahvenin tadı da kaçıyor gibi oluyor. Çok şükür çok güzel bir şekilde güne başladım. Kırmızı lahanamı turşuya dönüştürdüm arkadaşlarım. Sonrasında kahvaltımı yaptım. Sonrasında yağdanlığımı yıkadım, bir güzel temizledim. Dibindeki böyle yağ, içindeki yağ bitmişti. Yağ doldurmam gerekiyordu. Öyle olunca dedim şöyle bir güzelce dışını bir parlatayım. Dışındaki yağlarından bir arındırayım. Ondan sonra doldurayım yağdanlığımı dedim. Onu da öyle hallettim arkadaşlarım. O da aradan çıkmış oldu. Sonrasında kahve keyfiyle buluştuk. Sizler de yapın lütfen. Ben saat 3 kahvesi içiyorum. Siz <laughs> akşam kahvenizi yapın. Gelin karşıma, beraber bugünü de tamamlayalım sizinle beraber. Ay dün arkadaşlar bir hışımla evden çıkıp gidince canlarım, geriye gelmemiz de çok geç olunca <laughs> dünün bütün işleri kaldı arkadaşlarım. Cansucuğum çamaşırları asmış, nevresimleri. Onları topladım sabahleyin. Makineyi çalıştırdım. Renkliler bir boy kurudu. Şimdi hemen gidip siyahlılarımı asacağım arkadaşlar. Siyahlıları da yıkadım çünkü. Yani şu havanın güzelliğini kaçırmak istemedim. Gerçekten çok güzel bir hava var. Kombiyi falan kapattım. Sonrasında çamaşırımı asmaya gideceğim ama dedim ki az kahvemi yapayım. Kahvemi içeyim, ondan sonra devam ederim dedim. Pazartesi rutinim olduğu gibi kaldığı için bugün halletmek istiyorum arkadaşlar. İnşallah bugün şöyle evimi bir süpüreyim, sileyim, lavabolarımı halledeyim, yemek olayımı halledeyim Allah'ın izniyle inşallah yapabilirim. Ayaklarımın altı ağrıyor arkadaşlarım ama bu topuk dikeni gibi değil. Yani sabahleyin kalktığım zaman yere böyle adımımı basıyorum ya, sanki o ayaklarımın altında böyle şişlikler var, ödemler var. Hani ayaklarım şişmiş gibi. Ya dolaşım bozukluğuyla alakalı mı bir şey var, romatizmal bir şey mi var hiç bilmiyorum. Randevumu da aldım inşallah. Randevu günüm gelince de doktoruma gideceğim. Bir muayene olacağım yani artık kaçarı yok. Kendi kendine geçecek bir şey değil belli ki ve bu benim hani hayat standardımı, kalitemi de bayağı bir düşürüyor. Bir taraftan da düşünüyorum yani Yeliz diyorum şimdi sen evin içinde koşturmaya devam edeceksin ama hani azıcık da dikkat mi etsen kendine falan diyorum. Ama yapmasam da olmayacak. Pazartesi rutini salıya kalıyor. Salıdan çarşambaya kalıyor. Yani temizliğin günü yok aslına bakarsanız arkadaşlarım. Temizlik gibisi de yok. İnsan böyle yapınca kuş kadar hafifliyor sanki. Böyle bir mutlu oluyor. Bir şöyle bakınca oh be diyorsun, ne güzel oldu evim, parladı, misler gibi oldu diyorsun. Temizliğin hani rutini yok ama böyle hafta sonundan çıkınca pazartesi günleri hani toparlamaya çalışıyorum. Güya o hafta sonunun dağınıklığı kalksın diye, tozu kiri gitsin diye, ama ne kadar yapabiliyorum? Yapamıyorum, gördüğünüz gibi spontane yaşıyoruz. Seven eşimiz, dostumuz, arkadaşlarımız var. Gel diyorlar, koşa koşa gidiyoruz. Ne yapalım? Onlarla güzel hayat. Vallahi insan hayatı sevdikleriyle paylaştığında çok daha güzel, mutlu ve huzurlu yaşıyor. Motivasyonum yükseliyor. Yani benim sevdiğim insanlarla bir araya geldiğim zaman motivasyonum yükseliyor. Sevmediğiniz insanlarla bir araya gelince de o motivasyon iniyor. Ama etkilenmemek lazım işte. İnsanoğlu her şeyden çok çabuk etkilenebiliyor. Neyse, ben daha fazla konuşmadan gideyim. Çamaşır masayım önce. Bir güzel şu güneş bir yesin, rüzgarlansın. Sonrasında da süpürme, silme, temizleme işlemlerine geçeriz Allah izin verirse. O zaman kalkayım. Başka söyleyeceğim bir şey yoktu galiba. Evet. Aslında çok heyecanlıyım böyle taşınacağımız için arkadaşlar, karar aldığımız için çok çok da merak ediyorum yorumlarınızı. Eskiden beri izleyen arkadaşlarım, ya evime, mutfağıma kavuşacağım için gerçekten çok heyecanlıyım. Çok mutluyum. İnşallah sağlıkla sıhhatle kavuşmak nasip olur. Şu an ben hani öyle düşünüyorum ama kul şey yaparmış, kader yazarmış, kul kurarmış, kader yazarmış diye bir şey, bir söz mü var, ne var? Hani Rabbim nasip eder inşallah arkadaşlarım. Biz hep böyle hayatın içinde var ola ola yaşayıp gideceğiz diye düşünüyoruz ama neler yazıldı bilmiyoruz ki. Sadece bizler birer oyuncuyuz. Şu dünyadan geçip gidecek olan oyuncuyuz arkadaşlarım. Rabbim güzel yazılar yazsın hepimizin alnına, hayatına, geleceğine güzel yazılar yazsın inşallah. Hayırlısıyla taşınmak, evimize yerleşmek nasip olur. Dediğim gibi çok heyecanlıyım. Çok planlar var kafamda. Çok böyle hayalperest bir insanım ben arkadaşlar. Böyle balık burcu olduğumdan dolayı galiba hayal kurmayı çok seviyorum. Böyle kafamın içinde ben şimdi sürekli ev değiştiriyorum, yeniliyorum. Oraya onu, buraya bunu yaptırıyorum. Para var mı yok. <laughs> Ama olsun. Ben hayallerimle gerçekten çok mutluyum. Hatta Ali'ye geçen gün dedim ki, çok da konuştum ama bacılarım. Ali'ye dedim ki geçen gün, kocacığım dedim, bak bir konuda anlaşalım. Ya benim her söylediğim olacak. Hani benim ağzımdan her çıkan hani gerçekleştirilecek, yapılacak diye bir şey yok kocacığım dedim. Ya sen benim söylediklerimi aldırma. Sen benim her istediğimi zaten yapamazsın, alamazsın. Ya benimki hayal, ben onlarla mutlu oluyorum. Ya ben hayal kurarak gerçekten mutlu oluyorum. Kafamda eşya yerleştiriyorum, değiştiriyorum. Oraya onu yapıyorum, buraya bunu yapıyorum. Planlama yapıyorum. Bir görseniz siz benim hayal dünyamı kafamın içine. Ha, sonradan da hayata geçiriyorum tabii yavaş yavaş.
Öyle. <laughs> Düşünürken anlatırken bile heyecanlandım. Haydi ben kalkıyorum bacılarım. 6 dakikadır konuştum, gene çenem düştü. Gideyim çamaşırımı asayım, sonra da evimizi süpürmeye, temizlemeye başlayayım. Sizler yapmışsınızdır zaten. Şimdi keyifle de beni izliyorsunuzdur umarım. Öpüyorum sizi. Haydi Yeliz bacınız daha fazla oyalanmadan, <laughs> daha fazla çenesi düşmeden işini gücünü halletsin. Yemeğini ekmeğini yapmaya çalışsın bakalım. <laughs> Ay Allah'ıma şükürler olsun. Evin içinde koşturmacaya başlamıştım ki Caner'cim okuldan geldi arkadaşlarım. Dershanesi de var. Benim de evde yemeğim yok. O yüzden böyle dolapta ne varsa birazcık harmanlama bir yemek yapıyorum ona. 4-5 tane mantarım vardı geçen gün pizza için aldığım mantardan. Onları doğradım. Kıymayla soğanla beraber kavurdum arkadaşlarım şöyle. Üzerine 2-3 tane de yumurta kıracağım. Bol yap anne dedi Caner'cim, açım dedi. O yüzden hemen mutfağa koştum geldim. Kendime şöyle yapmıştım ya arkadaşlar. Domates kavurması. Onun domatesini de ekliyorum şöyle kalanı. Tuzunu, baharatını da ekleyeceğim. Güzelce bir pişsin. Altını da açayım. Sonrasında inşallah dershanesine göndereceğim oğlumu. Şimdi bunun kapağını kapatırım. Bu böyle tıngır tıngır pişerken ben süpürmeye devam ederim arkadaşlar. İşlerimi halledeyim. Kıyma çıkarmıştım. Yemek planlaması yapmıştım. Şimdi Caner'cim de çok açım anne deyince hemen dedim kavurayım. Yemeğimi de yapamadım zaten tabii. Hemen kavurayım dedim. Çocuğum karnını doyursun, dershanesine gitsin. Öyle. Şimdi altını kısayım, kapağını kapatayım. Pişerken ben süpürmeye devam edeyim. Arkadaşlarım salona kadar geldim. Her yer süpürüldü. Salonun yarısı benden, yarısı Ali Bey'den.
Komşudan.
<laughs> Ali Bey'den Hızır gibi yetişti. Çok şükür, Allah razı olsun, Hızır gibi yetişti. Koltuklarımızı o süpürdü arkadaşlarım. Bir de hayırlı olsun demek istiyorum. %25 zammınız gelmiş Ali Beyciğim. <laughs> Her ne kadar mutlu etmese de Allah bereket versin.
Allah bereket versin.
Allah'ım hiç maaşı olmayan, işi gücü olmayan herkese
Daha fazlası hak ettiğimizi düşünüyorum ama.
öyle öyle herkes yani Allah işi gücü olmayan herkese iş güç nasip etsin kocacığım.
Layık görülen de bu.
Çok şükür bu halimize. Ne yapalım, yapacak bir şey yok. Yani öyle. Allah bereket versin dediği gibi.
Kadın çocuk.
Şu mama, <laughs> çocukların mama şeyi masrafı bari çıksaydı. <laughs> Onların maması ne kadar oldu Ali? Maması, kumu.
Aman kilosu 150 lira.
Kilosu 150 lira. Kumu.
Kum mama 1000 liraya geçiyor işte aylık.
Aylık 1500'ü buluyor mu? Yılbaşından önce 1000 lira diyordun masraflarını.
4 kilo mama yatırıyor ayda.
150 600 lira. 1000 lira civarında buluyor işte.
600 lira. 1000 lira. Canları sağ olsun minnoşlarımızın, gelin kızımızın ya.
İyi de. Yani canları sağ olsun da yani.
Baksana baksana gelin kızımıza bak.
Kız, ne yapıyorsun sen orada?
Lokum annem. Ay yavrum, üzümün oyun oynamasını izliyor.
Saklandığını mı düşünüyor acaba?
He, seviyor o tül arkalarında durmayı.
Görünmüyor diyor. Nerede bu lokum? Nerede acaba?
Saklandı. Yavrum.
Ha, tül oynadı.
Yavrum ha, burada da var bir minnoş teyzeleri. He, oyun oynuyor bakın.
Çapanoğlu ne yapıyorsun orada?
Pomponla pomponla oynuyor.
He?
Az oynatma.
He?
Bak telin ucuyla oynamayı seviyorlar öyle. Heh. <laughs> Ben şimdi onları bırakıyorum ve arkadaşlarım, ha lokum da geldi. Ali lokum da geldi. Bak. Bak. Az lokuma doğru da götür. Sandığımı çizme canım benim. Heh, ver, ver.
Kristal sandığı çizilmez.
Ay bir şey gözlerine gelir sonra Ali, dikkat et.
Bunun yedek gözü de yok. Tek gözlü bu.
Evet evet, aman Allah korusun çocuğumun gözünü. Her yerini korusun Rabbim.
Her yerde görüyor ama bak.
Sağlık versin, sağlık.
Bir tane elinden de 5 kişilik görüyor.
Ay çok tatlı teyzeleri, çok tatlı bu, çok tatlı, çok çok. Oh, yavrum.
Aklı burada ele sende bunun aklı.
Evet evet. <laughs> Ali lütfen. Neyse ben onları bırakıyorum arkadaşlar.
Nasıl yorulacak? Şuraya alıyor oluyor.
Lokuma bak, lokuma bak, az lokuma bak Ali, lokuma bak. Ha? Minnoş kızım benim. Çok alışkın değiliz onun böyle oynamasına. Bak bak. Yavrum. Ha, dökün tüyleri, anne süpürdü nasıl olsa, baba süpürdüm. Ben şimdi alıyorum banyoyu da süpürdükten sonra süpürgemizi kaldıracağım arkadaşlarım. Şöyle kuşburnu marmelatımı çıkardım arkadaşlar. Birazcık atıştırdım açabilirsem. Neyse şöyle kuşburnu marmelatım. <laughs> Ali Beyciğim gelirken markete uğradı arkadaşlar. Bir şeyler istedim, onları aldım. Şöyle komili ayçiçek yağı almış. Bunu ben istemedim. Bulgur almış. Cansucuğum bu iri dişli bulgurun pilavını çok seviyor arkadaşlar. Bayağı böyle iri iri oluyor piştiğinde de, yani şu an bile kocaman kocaman, bakın pişmiş bulgur gibi. Şu kocaman kocaman oluyor piştiğinde yani. Cansucuğum da çok seviyor dediğim gibi. Şöyle süt almış arkadaşlarım. Sonrasında bir süt daha süt istedim. Domates salçası istedim. Geçen de kocaman bir kavanoz biber salçası almıştı. Ben de yemeklerde genelde domates salçası kullanıyorum. Cansucuğumla beraber biliyorsunuz ki tiramisu yapacaktık. Canımız tatlı çekmişti. Ama yapamadık ve Cansucuğum bakın o iki paket kedi dilinden şu kadar kaldı. Süte batırıp batırıp yemeyi seviyor. Ve yoğurt istedim arkadaşlar. Evde yoğurdumuz da az kalmıştı. Buraya ne vermiş? 103, 93 TL. 93,5 tutmuş arkadaşlar.
Bu neymiş? Ha, Bim'den de kedi dilini falan almış herhalde. Evet. Bulgurla kedi dili de 50 ne kadar? 47 bu 25 tutmuş. Hemen bunları yerleştireceğim ve evimizi silmeye gideceğim arkadaşlarım. Bulaşık makinemi yerleştirdim. Dedim şu tezgahtaki Ali'nin aldıklarını da yerleştireyim. Sonrasında kahve yapacağım arkadaşlarım. Ali Beyciğim maç izliyor ve kahve bekliyor benden. Az dedim mutfağı toplayayım da kocacığım dedim, ondan sonra getiririm kahveni dedim. Çünkü benim artık pilim bitti gibi arkadaşlarım. Ayaklarımın altı, ya, ayağımın tabanı tamamen yani böyle. Sadece topuk değil, tamamen böyle sızlıyor. Üstüne birazcık böyle hani bastıkça beni rahatsız ediyor. Artık korkmaya başladım yani gerçekten bir sıkıntı var. İnşallah büyük bir sıkıntı değildir arkadaşlarım. Oturmak istiyorum. Yani şu an bütün işimi gücümü bırakacağım. Kahveyi yaptıktan sonra oturacağım inşallah. Dinlenmek istiyorum. Daha fazla ayağımın üstünde kalmak istemiyorum. Söylemiştim bugün de size şeye gideceğim. Sıra aldım, doktora gideceğim diye. İki ayrı bölümden sıra aldım arkadaşlar. Fizik tedaviden ve dahili romatolojiden sıra aldım. Bir gideyim bakalım. Uzun zamandır tahlil yaptırmadım. Yaptırmam gerekiyor. Aslında Behçet hastalarının rutin kontrolleri oluyor. Onları bile yaptırmadım, yaptıramadım arkadaşlarım. Büyük bir ihmal. Ama büyük şehirde gerçekten büyük şehirde de gitmek, yani <laughs> tedavi olmak da zor gibi. Bafra'daki arkadaşımı aradım işte, eski binadan yöneticimizin kızı Zehra'yı. Dedim Zehra muayene ücretleri nasıl oldu dedim. Ne kadar dedim. Bafra'da özel hastaneye de gidiyorum ara ara arkadaşlar, böyle sıra bulamadığım zaman falan. 415 TL olmuş arkadaşlar. Yani yine büyük şehirlere nazaran çok çok uygun bir fiyatı var özel hastanenin orada. Ama işte tahliller şunlar bunlar hepsi 1500 liraya çıkarsın oradan. Sonra aradım işte. Aradım, randevumu oluşturdum devlet hastanesinde, fakültede. Artık gideceğim bakalım. Yarın video çekebilir miyim hiç bilmiyorum arkadaşlarım. Hem konuşayım hem de kahvemizi yapayım. Alişim kahve istedi demiştim.
Yılbaşı fincanlarımızı yapalım. Şöyle. Eve artık <laughs> o kadar sığamıyorum ki arkadaşlar bakın. <laughs> Ay Ali boşuna demiyor almayın artık diye. Fincanların içine bardak koydum yani. Sığmıyor, olmuyor, ne yapayım? İnşallah kendi evimde çok daha rahat yaşamak nasip olur bakalım. Hayırlısıyla bir gidersek. Şimdi kettle'ı Caner'e suyu ısıttırmıştım. Hemen kahvemi alıp geleyim. Süt de ısıtmak lazım. Sütümü de ayarlayayım arkadaşlarım. Sonra Alişimle şöyle güzel güzel Nescafe keyfi yapalım. Sütü ocağa koydum. Şöyle kahvemizi hemen ekliyorum. İnşallah uyutmamazlık yapmaz. Şu suyumuzu da ekleyelim. Tamamen doldurmayacağım arkadaşlar. Çok fazla olmasın. Uykumuzu kaçırmasın hani o anlamda. Şekerimi alıp geleyim. Şu kahveyi de alayım. Tatlı yapacaktım. Ona bile gözüm kesmedi arkadaşlar. Kedi dilli pasta yapacaktım şöyle kolay. Ama dediğim gibi gözüm kesmedi. Ayaklarım birazcıktan öte beni huzursuz ediyor. Sütümüz de geldi. Şöyle Ali Bey'in maçı bitmeden yetiştireyim. Bayağı oldu çünkü isteyeli, ben araya iş soktum. Eşit olsun şöyle. Haydi gidelim bakalım. Şöyle karı koca kahvelerimizi içelim.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake up I
Canım benim, sesini kısar mısın biraz? Arkadaşlarım, azıcık dedim 3 çarpı 5 çarpı kanaviçe işleyeyim. Hem kahvemi içeyim hem de belki şu yaprağı bitirebilirim arkadaşlar. Elimde sürünüyor. <laughs> Bitirsem çok güzel olacak. Ah bitirebilsem. Ah yapabilsem. Minnoş üzüm de aman vermiyor.
Telefonum ararım ben. Minnoş üzüm de aman vermiyor arkadaşlar. Şimdi böyle ipliklerle oynamayı da çok seviyor. Allah'ım ip iğne batmıyor koltuğa. Heh. Ya ipliklerle oynamayı çok seviyor. Ucunda da iğne var. Arkadaşlar kediler için de çok tehlikeli. Yani minnoşlar yüzünden ben el işimi bile yapamıyorum bacılarım. Yapamıyorum. Çünkü ipleri seviyor. Atıyor. Kaçırıyor. <laughs> Minnoş çocuğum orada bekliyor, yatıyor. Şimdi ben birazcık işleneyim. Ondan sonra nasıl tutuyordum ben bunu, tuttuğumu bile unutmuşum. Heh. Şöyle. Bu kanaviçede arkadaşlar tek renk ip kullanılmadığı için, yani böyle renk tonlaması yapıldığı için orada mı kaldım, burada mı kaldım bunaltıyor yani beni. Böyle iğne oyası gibi ya da dantel gibi alıp hemen kaldığınız yerden devam edemiyorsunuz. Biliyorsunuzdur siz de içimizde bir sürü kanaviçe işlemiş, çeyiz hazırlamış, kendine yapmış ya da işte sevdiklerine havlu işlemiş falan bir sürü arkadaşımız vardır. Zorluk derecesini bilirsiniz. Ben o zaman azıcık işleneyim, şöyle birazcık yapmaya çalışayım arkadaşlarım. Önce nerede kaldığımı bulmam lazım tabii. <laughs> Ay Allah'ım. Ali Beyciğim nerede kaldığımı bulabilir misin lütfen?
Sonra salondasın.
Salonda mıyım? Tamam. Ha, şöyle. Şuradan şöyle. Şuradan şöyle gelmişiz. Buradan böyle inmişiz. <laughs> Yapayım birazcık arkadaşlar.
Brain, all of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay.
Birazcık el işimi ilerlettim arkadaşlarım. Bakın şöyle. Böyle yaprak birazcık hafif de olsa ortaya çıkmaya başladı arkadaşlar. <laughs> İnşallah bitecek. Azıcık işlendim, dinlendim, kafamı dağıttım. Çok şükür Allah'a. Burası üzümün koltuğu olduğu için çocuğum karşı koltuğa yatmış. Her akşam burada yatıyor arkadaşlar. Ali Beyciğim yatmaya gitti. Caner'cim ders çalışıyor. Cansucuğum odasında. Ben de şimdi burayı toparlayacağım. Videomuzu düzenleyeceğim ve doğru uyumaya. Benimle buraya kadar geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Beni buralarda yalnız bırakmadığınız için. İyi ki güzel kalpleriniz, gönülleriniz var. İyi ki varsınız. Her zaman söylüyorum bunu.
Beni de böyle eksiklerimi, kusurlarımı, hatalarımı anlayışla karşılıyorsunuz. Gerçekten çok teşekkür ediyorum hepinize. Çok candansınız. Ben yorumlarınızdan anlıyorum sizin ne kadar candan birileri olduğunuzu. Yani yüz yüze gelmesek de o enerjiniz bana gerçekten geçiyor. Nasıl ki benim enerjimin size geçtiğini düşünüyorsunuz, hissediyorsunuz. Aynı şeyleri de ben hissediyorum arkadaşlarım. Sevgimiz, saygımız karşılıklı diyelim. Buralarda beraber yol almaya devam ediyoruz. Şükürler olsun. Nasip eden Rabbime şükürler olsun ki sizin gibi güzel kalbi, gönlü güzel insanlar denk getirdi sayfama. Böyle eleştirenler, hani kötü yorum yapanlar da zaten bir zaman sonra vazgeçiyor, gidiyor. Negatif enerji alanlar ya da verenler, onlar da terk ediyor, gidiyor. Biz bize kalıyoruz. Yani güzel gönüller birbirine kalıyor diyebilirim. Ben artık gideyim arkadaşlarım. Bugünümüzü de böyle geçirdik. Mutfakta biraz işim var ama yapmayacağım arkadaşlar. Ayaklarımı düşündüğüm için hani kendimi çok yormak istemiyorum bu ara. Bir gideyim bakalım hastaneye. Elime bir sonucumu alayım bakayım ne çıkacak, nedir ne değildir, bir sıkıntı var mı? İnşallah ki ciddi bir sıkıntım yoktur. Öyle. Hepinizi öpüyorum. Hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın, eksik etmeyin. Her birinizi çok seviyorum. Her birinize kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.